Selam millet. Evet, gördüğünüz gibi, şurada okuduğunuz gibi bu bölümde benim ana karakterim, yani çoğunlukla oynadığım karakterimin Paladin olan Hüsamettin'i oynayacağız. Size bundan evvelki bölümlerde, bir iki bölümlerde söz verdiğim gibi bir Süleyman'ı oynayacağız. Ee, Death Knight, bir de bizim ana karakterimizi. Bugün ayın on üçü, on üç e, Kasım ve oyun Warlords of Draenor oyunu e, geldi bana ve onu install yaptım ve de oynamaya başlıyorum şu an. Görüyorsunuz level doksana hemen gidebilirim. Bu zaten Mists of Pandaria'da level doksandı. Çünkü bunu oynamıştım. Size e, Death Knight'ta söylediğim gibi. Bir iki hafta falan oynadım. Ondan sonra bıraktım. Şimdi bizim Süleyman'ın olduğu yerde bu şu an seksen altı. Bunu istiyorsam doksan, doksana getirebilirim. Şuraya bastığımızda ne yapalım? Kan mı, buz mu veyahut da e, ne diyorlardı buna? E, Unsaint mi İngilizcesi bilemiyorum ki. Unsaint, Frost, Blood. Ben bunu kan üzerine oynuyordum. Bonus, bonus, bonus veriyor. Şimdi bu yeni karakter yaptığımızda hemen onu level doksana getirebiliyoruz. Bu Warlords of Draenor'da bu imkan var. Devam et. Ve görüyorsunuz level doksana geldi. Dang. Bu da bizim Mage. Görüyorsunuz bir Draenei. Bununla genellikle ben e, Enchanter falan yapıyorum. Yani pek oynadığım yok bunu. Doğru dürüst e, beceremiyorum da bunu. Bunu şimdi biz nasıl e, level doksan yapacağız? Onu düşünüyorum ben. Bir tanecik karakter mi yapılıyor? Bütün oyunda bir tanecik karakter mi level doksana getiriliyor?
Hayret bir şey. Şunu bir kapatalım. Ee, tamam. Yeni şey aldık. Postamız da var. Onu da hemen alalım. Evet, paramız var burada. Görüyorsunuz otuz üç bin dokuz yüzde bu Weasley'nin şeyi var. Parası var. Bu genellikle dediğim gibi Enchanter'a. Enchanter yapıyor bizim diğer karakterlerimize. Yani Hüsamettin Paladin'e ve Süleyman eee, Death Knight'a. Genellikle Enchanter yapıyor. Bu başka bir şey yaptığı yok. Bir de ara sıra işte canım sıkıldığı zaman bunu oynuyordum. Bunun level doksanı getiriyordum. Daha doğrusu e, <clears throat> Mists of Pandaria'dan evvel level seksen beşe getiriyordum. E, ortalıkta dolanıyordum. İşte bununla bir şeyler falan yapıyordum. Ufak tefek bir şeyler yapıyordum. Satış matış yapıyordum. Görüyorsunuz dediğim gibi otuz üç bin dokuz yüz parası var bunun şeyle. E, bu Enchanter ile satışlar yapıyordu. Açık arttırma evinde. Açık arttırma evi mi diyorlar ona? Ama ben size şimdi bunu değil de söz verdiğim gibi söz verdiğim gibi size aslında ben ha, bakmak istiyorum bunu nasıl level doksana getirebilirim diye. Ben bunu level doksana nasıl getiriyorum arkadaş? Bir tanecik karakter mi level doksan yapabiliyoruz? Shop yirmi beş euroya bu atı alabiliyoruz. Petler onar euroya. Görüyorsunuz bu bende var zaten galiba. Hüsamettin'de var bu. Ee, binekler bayağı bir pahalı arkadaş. Ha, bir tane daha level doksana getirmek için elli euro istiyorlar. Ancak bir tane hakkım vardı. Onu da iyi ki Death Knight'a kullandık. Ama biz şimdi çok konuştum yine. Kızacaksınız bana. Antonidas serverinde görüyorsunuz full'dur. Hüsamettin'i bir başlayalım. Evet, e, size Death Knight e, videosunda söylediğim gibi benim Hüsamettin account'u hack yapmışlardı. Bütün e, itemları falan almışlardı onun. Ben bunun için ticket yazmıştım. Size Death Knight videosunda söylediğim gibi.
Quest'i şimdilik başlat. Tamam. Ee, fakat ticket'te cevap geldi bana. Dedi ki e, senin account'un uzun süre evvel hack olduğu için sana e, senin itemları tekrar yapamıyoruz. Yani e, oluşturamıyoruz tekrar. Çünkü e, protokol çok uzun, bulunamıyor diyor. E, onun yerine sana bin altın gönderiyoruz diye cevap geldi. İşte burada görüyorsunuz, bin altını göndermişler. Itemlarımı ya, ne yapalım artık? Kayboldu itemlar. Ama zaten bu şey başladığımızda bu adını siz söyleyin. Şimdi bu add-on'a başladığımızda zaten itemların pek fazla değeri kalmayacak. Bir iki quest'ten zor sonra zaten verilen e, değersiz mavi itemlar falan. Bu e, benim kaybolan hack'te çalınan epic itemlardan daha da değerli olacak. Evet, burasını eskiden bilmeyenlere söyleyeyim. Eskiden burası e, şeye girişti. Shattrath'a girişti. Bu hangi add-on'du efendim? E, neydi o? Illidan baş düşmandı. Illidan. E, neydi onun adı ya? Burning Crusade. Burning Crusade burada giriş yapıyordu yeni dünyaya. Şimdi biz bizim quest veren quest sahibini nereden bulacağız? Bu ne? Stormwind'e portal. Benim quest sahibim nerede lan?
Beobachtet und geht in euch.
Sen misin? Ha, burada. Azeroth için.
Für Atze. Das ist unsere Chance. Stürmt das Portal!
Bu bizim şansımız. Portala hücum. Evet, görüyorsunuz biz hortlarla beraber dövüşüyoruz. Burada oyunda aslında çok büyük bir e, yanlış anlama var. O yanlış anlama ne? E, Hortlar ve Alliance'lar güya e, kan düşmanı. Hayır. Kan düşmanı değil. Sadece çekememezlik var.
Yani Horde'lar dediğin zaman, e, The Horde dediğin zaman e, kötü insanlar veyahut da kötü karakterler, Alliance'lar iyi karakterler veyahut da tersi diye bir olay yok. Horde'lar kendi başlarına bir gruptur. Bu Azeroth diyarında e, kötülere karşı, kötülüğe karşı savaşıyorlar. Alliance'lar da aynı.
Hier können wir viel lernen. Seid auf der Hut.
E, bu şimdi e, Iron Horde'dan bir yazı al diyor.
Kommt heil wieder. Wir zählen auf euch.
Nereye gidiyoruz? Bunları aslında benim silmem lazım da. Neyse sonra sileriz. Ha, Paladin olduğu hemen belli attan. Paladinler daha Burning Crusade'de kendi atlarını şey yapıyordu. E, oluşturabiliyordu. Sihirle. Hadi hadi. Evet, Horde'lar e, ve Alliance'lar birbirini çekememezliğinden P V P'ye giriyor oyun. Yoksa yani birbirlerine kan düşmanı falan e, olduğundan değil. Ben şimdi bunları nerede bulacağım? Ha, şimdi oluşuyorlar. Bir druid var burada. Ha, şimdi yavaş yavaş oluşuyor. Server full, full olduğu için Çelik Horde'dan bir yazı diyor. Kimden alıyorum bu yazıyı? Kimden alıyorum bu yazıyı? Bu yeşil bö-, şey, yeşil diyorum, mavi bölgede bir yerde. Ama nerede?
Ich bin außer Reichweite.
Bunlara karşı mı dövüşeceğim?
Kann ich noch nicht wirken.
Evet, biraz e, konsantre oldum. Yani biraz sustum. Niye sustum? Çünkü e, uzun süreden beri oynamadığım için tekrar bir e, oyunun içine girmem lazım. Ah, bulduk. Güzel. Bulduk.
Devam et. Quest'i bitir. Evet, server bayağı bir full olduğu için geç e, komutları geç alıyor. İki tane portalı deaktive et diyor. Kapat diyor. Nerede bu? Ana. Ulan düşmanın ortasına mı gitmem lazım? Ha, şurada birisi. Şu mu yoksa? Yok. Ha, şurada bir yerde. Mavi bölgede.
Keine Sorge, wir sind ja da.
Evet, bu druidin şeyiydi galiba. Özelliğiydi galiba. Yol gösteriyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Burası mıydı lan? Hani? Portal?
Ihr da, ihr wollt das dunkle Portal zerstören.
Ah, burada.
Ich kann euch helfen.
Evet, portalı.
Lasst mich nur frei.
Trailer'da gördüğünüz e, düşman. Orkların e, öldürdüğü düşman.
Zerstört das Relikt, Außenweltler. Diese eisernen Feiglinge haben uns dazu benutzt, ihr Portal offen zu halten.
Level doksan altı Elite.
Das werdet ihr bereuen. Der Schattenrat dankt euch. Eiserne Horde! Die Eindringlinge befreien den Gefangenen!
Evet, bu da benim Paladin atım. Dediğim gibi Burning Crusade'de e, bir quest yaptıktan sonra Paladinler kendi atlarını kendileri yaratabiliyorlardı. Sadece e, Paladinlere özel bir şeydi bu. Görüyorsunuz. Hatta iki tane quest yapmak zorundaydı. Birisi yavaş at için, ondan sonra birisi de çabuk at için.
Ihr da, Außenweltler, zerstört das Relikt, sucht nach Gul'dan, wenn ihr die eiserne Horde wirklich stoppen wollt. Gul'dan!
Gul'dan'ı arayın diyor.
Gul'dan nähert das Portal!
Çelik Ordu e, durdurabilmek için diyor.
Das Portal wird schwächer.
Gul'dan bakalım nerede?
Weiter so, alle zusammen.
Ah, buradaymış. Gul'dan sen misin lan? Yok. Ee, büyük Mage Kadan. Kadan mıydı lan? Bulamıyorum ulan. Amma da yaklaşmışsın ha burada.
Wir werden einen Weg finden.
Khadgar. Tamam. Devam et. Bitir quest'i. Bitir. Ve burada tek elli bir balta veriyor.